Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir yeni yıl hediyesi gelmiş arkadaşlar. Sizce nasıl? Ee, onu soracağım. Ben de bir kullanacağım. Bakalım nasıl olacakmış. Ee, biz de şöyle hemen bir deneme. Nereden değiştiriyorduk? Dur. Ha, emojiyi şuradan değiştirelim. Tamam. Şurada şunu değiştirelim. Şunu, bu emoji nasılmış bir bakalım. Şöyle bir çift hesaplaşma girelim Pem'le. Bakalım neler olacak. Dedik ve girdik. Evet, şanssızlığımız yanımızda bir Byron var bence. Abi şunu vuralım ya. Umarım şansımız olur. Byron hasar çok az arkadaşlar ya. İyileştirmesi güzel de. Şimdi şunu alalım. Aa, buraya birisi girdi bu arada. Biz kaçalım abi. Tank girmiş. Şurada adam mı var? Ben şunu alalım o zaman. Şunu alalım bir. Evet. Gel buraya gel. Gariban gördüler bizim bak. Bizim adamı gariban gördüler. Üzerine hemen nasıl çöküyorlar bak. Şöyle bir. Gel İkram, gel buraya. Gel buraya gel. Bizim adam öldürecek herhalde ya. Vur lan. Adamsın. Tamam vur bana vur. Heh. Allah aşkına. Ya öldürmeyin garibanı ya. Neyse şurada duralım da. Şuradan. Abi bu ne? Hayır hayır hayır. Ay, abi çok fazla küçük elemanı vardı ya. Olmadı. Neyse tekrardan diyelim. Byron'la oynayacağız hadi. Gelmedi tamam. Şöyle bir. Bu arada şeyi de bakalım da. Rozet'e bakacağız dedik. Rozet'e bakmadık dur. Aa, ya fena değil ama daha iyi olabilir miydi? Bence daha iyi olabilirdi. Ee, ne bileyim, zıplayabilirdi. Daha çok zıplayabilirdi havaya doğru. Ee, ben onun üzerinden bir yediyi falan veriyorum ya. Bu arada dur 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 dur. Şu ortada biraz sıkıntı var. Allah, ben öldüm herhalde ya. Evet.
O sekiz bit varmış. Hiç adamımıza da bakmadıydım. Bakmamıştım. Şimdi onu da gördük. Oy, alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Kaçma be, kaçma be, alacağım seni. Bu arada bundan kaçalım. Bizi yiyebilir. Şöyle yanıma gelme yanıma. Şöyle bir. Hayır. Arkadaşıyla birlikte geldi. Hayır hayır. Ya buradan çıkabilmemiz imkansız bu arada. Bu arada buradan çıkabilmemiz imkansız. Bir daha oynayalım. Gel sekiz bit gel. Daha seninle oynayamadık gel. Gel diyoruz ama gelmeyecek herhalde. Evet gelmedi. Ulan be sen de gelmedin ya. Sattın bizi be. Şuradan şöyle bir gidelim. Sütü iyidir. Şöyle bir alır mıyız? Bak bak bak. Lan oğlum bizim de o. Ulan bizimdi lan o. İşte böyle işte ya. Ulan gariban görüyorlar bizi arkadaşlar. Bu arada adam şurada. Evet, burada kimse yoktur diye dümdüz gidiyoruz ama. Aa, arkadaşı geldi be. Oy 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 oy. Alırız. beş, bu arada beş yükü var. Hayır ya, nasıl öldün? Kaç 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 kaç. Kaç. Onu al kaç. Kaç kaç kaç. Bak yerler seni. Şu şeyi al, yükü al. Aferin lan. Dediğimi duyuyor musun? Ne yapıyorsun? Al onu al. Beni bekliyor. Bak işte sen kralsın. Ama beklemedin yani. <laughs> Gel. Şöyle bir şu, oy bizim adam öldü. Biz kaçalım. Şurada bir bekleyelim. Tamam tamam. Bizi arkadaşımızın doğ Aa, arkadaşımızın doğmasını bekleyelim. Tek başımıza iş çıkarmamız biraz imkansız gibi bir şey. Buradayım, burada gel. Gel gel gel, buradayım. Buradayım. Şöyle yapacağım. Şuraya geçip şöyle bir, ah be. Orada ultiyi basabilseydim en azından birazcık daha savaşma fırsatı yakalayabilirdim. Ama olmadı. Son kez daha oynayalım. Bir kez daha oynayalım da artık videomuzun da sonuna gelelim. Ben on üzerinden yedi puan veriyorum arkadaşlar. Sizce sizce siz on üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra şuradaki hemen. Abi bizim adam hemen öldü ya. Neyse. Oy ben burada hemen şunları alacağım. Arkadaşlar şunu alıyorum.
Şu aşağıda var bir tane. Pardon, yukarıdaymış o. Adamın içinden geçti be. Bizim adam ölmeye gidiyor herhalde ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şunu aldık. Dört yükümüz var. İyidir. Güzel bence. Hmm, şöyle bir bakalım. Neredesiniz? Burada birileri var mı? Anam kaç kaç kaç. Abi ne yapıyorsun lan? Hayır, bunun bir ateşi bizi yiyebilir. Oba, naneyi yedik herhalde ya. Naneyi yedik orada arkadaşlar. Ama dediğim gibi rozet güzel arkadaşlar. Ama daha iyi olabilir mi? Daha iyi olabilirdi bence. E, videoyu izlediysen like atmayı unutma. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.